He.
Şuradan tut, şuradan, şuradan. Dur bir dakika.
Ay ya tamam.
Şuradan tut, şuradan, şuradan tut. Ha, yakın tut ki gücün.
Herkes ona mı bakıyor ya?
Maalesef.
He sana bak. Ha oğlum.
O ama bir geçirdim yani. O çok ağır ya. O kadar gücüm mü var benim? Hayır salak. Ya. Bana niye sol tutturuyorsun? Ben salam belki sağ yapacağım.
Al. Ha, vur bir daha. Vur.
Aa çok ağır.
Vur.
İrfan bu odunu hiç yakmayasın.
Vur.
Bunu halasına götür, halası koysun oğlum kenara.
Ay çok güzel gelmişti.
Halana, halana söyle, halan götürsün bir tarafa koysun.
Bak sağ yapmam gerekiyormuş.
Mutfağın bir köşesine. Balkona koysun bunu. Balkona koysun.
Aynı yere bir daha vur.
Şey gibi lan. Şerefsiz. Şey gibi, tabi gibi.
Şey, sen ne diyorsun? Seyredersen sen eve koyma. Ben de
Aa, bak hayır ben yaptım.
Yaptın yaptın.
Ben yaptım bunu. Bana sol diyorsun. Ben sağ kullanıyorum. Sağ olması gerekiyor.
Ya sağ olur mu? Sol da kuvvet.
Sen, ben sol salağım.
Seçime gidiyorsunuz, ne maçı?
Herhalde Galatasaray'da adam istifa edecek ya, seçim istiyor.
Evet, adam hasta hasta.
Kim?
Bu seçim istiyor ya.
Adam hasta.
Fatih Terim mi?
He?
Yok yok.
Cengiz.
Başkan başkan.
Başka görevi bırakacak he.
He.
Hasta. Kim alacak?
Ay çok zor.
Vallahi ben olsam al, al bayrağı veririm.
Zaten niyet yok hani.
Yok yok. Onun kaba onun kabahati yok ki.
Ya şimdi şu var bak herkes ben Belhanda geçsin diyor, Belhanda geçsin diyor. Belhanda gibi bir adam almak için on beş milyon paraydı. Belhanda. Abi Belhanda oynadım oynayayım oynadım.
Ya şu anda kadro yeter esasında da adam yani yerinde oynat.
Hayır ben bu kadronun içinde bu kadronun içinde bir tane bize santrfor şart abi. Onlar santrfor değil ya.
San Ama
Kesinlikle.
Onlar santrfor değil.
dayı top getirmiyorsun ki sen.
Heh, koş büyük
Bak şey
Şimdi sen top
emmileri kardeş.
Yusra, şu Fener'in aldığı Fener'in aldığı bir tane var ya, Fener'in aldığı santrafor.
getirmeyin. Sen adam santrafor beş kişinin arasında nasıl gol atacak?
Müthiş o çocuk bence. Şu iki gol atan var ya.
Bizde yok o Trabzon'dan giden şollak mı şoylak mı vardı ya.
Sörloth.
İşte öyle hızlı adam lazım bize.
Sörloth, Sörloth. Sörloth.
Heh.
Tabii öyle bir oyuncu alacak. Bak nasıl kaptı bak Almanlar.
YouTube'da izlersiniz ha. Benim sayfama katacağım bunları. Tutku.
YouTube kanalı mı var?
Sayfama abone olmayı unutmayın.
<laughs> Yaz.